Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle son dönemde oldukça dikkat çeken T L Birinci Serbest Fon hakkında biraz konuşmak istiyorum. Bu fonla ilgili hem genel bilgiler hem de benim tamamen kişisel yorumlarımı paylaşacağım. Unutmayın, anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi gözlemlerim ve değerlendirmelerimdir. Şimdi T L Birinci Serbest Fon neden bu kadar çok konuşuluyor hale geldi? Öncelikle bu fonun yapısı diğer klasik fonlardan biraz farklı. Serbest fon kategorisinde olduğu için yönetim ekibine çok geniş bir hareket alanı tanıyor. Yani fon yöneticileri piyasada gördükleri fırsatlara göre hızlı pozisyon değişimleri yapabiliyorlar. Daha agresif veya daha de-, de-, defansif stratejiler izleyebiliyorlar. Bu da doğal olarak hem potansiyeli hem de risk seviyesini arttıran bir özellik. Açıkçası T L fonunun son dönem performansını izlediğimde şunu görüyorum arkadaşlar. Fon yöneticileri piyasadaki volatiliteyi gayet iyi değerlendiriyor gibi duruyor. Fiyat hareketleri bazen çok sert olabiliyor. Ama bu tamamen fonun doğasıyla ilgili. Yani ben fiyatı istikrarlı olsun, her ay benzer getiriyi versin diyen biri için bu fon doğru tercih olmayabilir. Zaten arkadaşlar biliyorsunuz ki T L fonu öyle sert düşüşler yaşamadı. Yani yanlış hatırlamıyorsam en son bir eksi iki civarında vermişti. Onun haricinde ben çok zarar verdiğini hiç görmedim. Aksine istikrarlı bir şekilde az da olsa çok da olsa iyi bir getirisi var arkadaşlar. Neyse. Ya, e, ama ben daha serbest, daha esnek stratejiler izleyen fonları seviyorum. İniş çıkışlardan çekinmiyorum diyen kişiler için ilgi çekici bir seçenek haline ge- gelebilir bu fon. Şimdi arkadaşlar bu fonun fiyatı şu an birçok diğer fona göre yüksek seviyelerde. Yani iki, iki bin yedi yüz civarına kadar geldi biliyorsunuz. Bu fonun pahalı olduğu anlamına gelmez. Ama yatırımcı psikolojisi açısından şöyle bir etkisi var tabi. Fiyat yükseldikçe yeni yatırım yapan kişi kendisini sanki trene geç binmişim gibi hissedebiliyor. Aslında fonlarda fiyat değil, toplam bir yönetilen portföy büyüklüğü ve kullanılan strateji önemlidir arkadaşlar. Ancak fiyatın yüksek oluşu insanların algısını ciddi oranda etkiliyor. Bunu açıkça söylemek lazım. Bir diğer önemli konu ise fonun stratejik yaklaşımıdır. Yani T L genellikle makro piyasa koşullarına göre pozisyon almayı çok seviyor. Yani fon yöneticileri zaman zaman hisse ağırlığını arttırıyor, zaman zaman da hisse ağırlığını, e, düşürüyor. Bazen de türev araçlarla koruma sağlayabiliyor. Bu yüzden takip edenler için fonun ne yaptığını anlamak biraz zor olabiliyor. Ama şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Piyasa ekosistemini yakından takip etmeyen biri için bu fonun hareketlerini okumak pek de kolay değil.
Benim kişisel düşünceme gelecek olursak, T L Y gibi fonlar piyasada belirsizlik dönemlerinde iki farklı yatırımcıyı kendisine çekiyor. Birincisi, ben profesyonel yönetime güveniyorum, ne yapacaklarını biliyorlar diyen grup. İkincisi ise fiyat hareketlerine fırsat gören, vol-, volatiliteyi seven yatırımcılar. Ama her iki grup için de önemli olan şey şudur. Fon uzun vadeli bakışta değerlendirilmelidir. Çünkü bu tip fonlar bir iki günde ya da bir ayda kendini asla göstermez. Zaman içinde stratejilerinin sonuçlarını görürsünüz. Zaten arkadaşlar T L Y'nin, e, T E F A'sı açıldığından itibaren veya T E F A'sı açılmadan kapalı halinden bu zamana kadar baktığınızda nasıl istikrarlı bir şekilde arttığını grafikte zaten hani görebilirsiniz. Tabii bir de şu var arkadaşlar. Bazen fonlarda bölünme veya yeni pay ihraç edilmesi gibi konular çok konuşuluyor. Bu tarz teknik hamleler genelde fiyata değil fonun erişebilirliğine etki eder. Yani fonun fiyatının yüksek olması bölünme olacak mı gibi soruları doğuruyor. Ama bölüm olup olmayacağını tamamen fon yönetimi belirler. Bence fiyat yüksekliği tek başına olumsuz değil, sadece psikolojik bir bariyerdir. Yani arkadaşlar şunu söyleyeyim ben size. Şu anda fiyatı evet iki bin yedi yüzlerde üç milyara kadar geldi. Fiyat ciddi anlamda yüksek. Ama aklınızda hiçbir zaman şu olmasın. Ben bu treni kaçırdım, bu saatten sonra alınmaz veya, e, çok yükseldi, düzeltme yapacak, düşer falan gibi şeylere kapılmayın arkadaşlar. Yani bölünme de, e, dediğim gibi fon yö-, yö-, yönetimine bağlı. Yani fon yönetimi eğer ki bölünme isterse fiyat bölünür. Ama bölünme istemezse arkadaşlar fiyatı yarın bir gün üç binde olur, beş binde olur ya hatta hatta hiç bölünmez on bine kadar da çıkabilir. Yani bunu tamamen fon yönetimi belirler. Bu yüzden ar-, arka-, arkadaşlar yatırım tavsiyesi vermemekle beraber eğer ki T L Y fonuna giriş yapmayı hani düşünüyorsanız fiyatı çok takılmayın arkadaşlar. Her zaman, e, fonun iyi yönetiliyor mu? Stratejisi nasıl? Hani, e, fiyat hareketliliği nasıl? Bunlar, bunlara bakarak her zaman y-, hani yatırım yapın arkadaşlar. Şimdi konuyu toparlamak gerekirse, şimdi T L Birinci Serbest Fon piyasayı iyi takip eden, esnek strateji isteyen, volatiliteden rahatsız olmayan ve fon yöneticisine güvenen yatırımcı kitlesi için cazip bir seçenektir. Ancak her fon gibi bu fonun da tabii ki de ris-, riskleri vardır. Özellikle serbest fonlarda yöneticinin yaklaşımı performans üzerinde çok daha belirleyici oluyor.
Yani fonun geçmiş getirilerine değil, hangi stratejiyle ilerlediğine bakmak daha doğru ol- olacaktır. Benim bu fonla ilgili genel yorumum bu şekilde arkadaşlar. Kesinlikle bu konu hakkında size yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bu fonu alın veya alan kişiler için satın gibi nasihatler de vermiyorum. Sadece T L Birinci Serbest Fon hakkında duygu ve düşüncelerimi, bildiklerimi sizlere aktarmak istedim arkadaşlar. Ben burada sadece kendi gözlem ve görüşlerimi paylaştım. Siz de T L ile ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Böylece arkadaşlar karşılıklı fikir alışverişi yapmış oluruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomda D, D, D F I hakkında e, konuşmak istiyorum. Yani T L fonu hakkında duygu düşüncelerimi sizlerle paylaştım. D F I de biliyorsunuz e, fonlarda çok çok popüler. Özellikle e, ciddi anlamda bir artışı var aylık olarak baktığımda e, bir ayda yüzde yüz otuz dörtlük bir artış var arkadaşlar.